Haydi bakalım. Labouchere, Van Dijk, Cordoba, Nunes, Govo, Benzema, Smolarek. Bu nasıl bir ikili oğlum ya? Oyun şu anda müthiş. Gerçekten müthiş ama. Şuraya bak. Oy. Yok abi biz attırabilir. Bak şaşırmayın, attırabilir. Şaşırmayın. Çok yaşadık çünkü biz bu senaryoyu daha önce. Tamam tamam, var bir şey. Var bir şey. Bizim için bir sürprizi var oyunun. Bakalım neymiş. Var var. İstiyor. Bir şeyler istiyor. Offside. Tamam, offside. Neyse artık zaman oynayalım bari. Gerek yok. Yani ilk maç 1-0 bitti. Ocakta kaç paket açmıyor? Abi 150 falan açacağız. Tabii ki abi, yayın için biriktiriyorum zaten. 150 paket açacağız Toti'de en az diye düşünüyorum.
L'ingresso delle due squadre in campo con un grosso
Yayında olacak zaten. Oy ay sıkıntı. Sıkıntı. Gold Renato ile oynuyor. Farkında mısınız tehlikenin?
con il numero 1 Alisson, 22 Cancelo.
Ya çıkmaya da bilir, evet. Yapacak bir şey yok. Çıkmaya da bilir. O adam driblingi seviyorsa bir ufak yandık gibi ya. İyi başladık. Peki. Peki abi. Ben 4-4-2'ye geçeceğim ya. O ya anam. Çok garip şeyler oluyor bu oyunda bazen. Ben anlamlandıramıyorum. Ama değişik bir gol yani. Ya bir şey çalışmadığın sınava girerken niye korkacaksın ki? Zaten bilmiyorsun. Neyine korkacaksın? Kaleciden sekti. Bu maç çok sıkıntı bir maç ya.
Per la formazione ospite lascia il campo con il numero 4 Fikayo Tomori e con il numero 10 Lionel
Ayıp oluyor. Vay be. O zaman Mbappe'den bir gövde gösterisi alalım.
il numero 17 Rafael Leon e con il numero 14 Dumfries.
O ne? Bu hareket bunu mu yapıyordu?
Kardeşim lan ne oluyor? Allah Allah, bir iki farklı izin vermiyor oyun hiçbir zaman ya. Hah, sonunda artık. Şimdi bir tane paket geliyormuş. Dur şuna bakayım. Hakuna Matata. Hakuna Matata ne demekti ya? Dudek, Tomori, Dumfries, Vieira. Aa, oha, oha. Ya siktir git ama yani. Başlayacağım. Bu Morientes her zaman bizim başımıza bela oluyor ya. Yok abi ya. Ne güzel üçgen atıyorsunuz ya. Kontrol etme, kontrol etme seni. Kontrol etme. Hala kontrol etme derdindesin ya topu. Götür. Hadi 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 dur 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 dur. Seninle benim işim bitmedi daha, dur. Hadi vurdun. Vurdun. Lan hadi. Dur lan, daha bitmedi. Gol. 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 Kuzen ben oynarken joystick kırıyorum abi Weekend League'de. Öyle abi öyle vallahi Hakan, doğru diyorsun.
Fuori con il numero 7
Haklısın yani.
e con il numero 4
Şimdi bak gel de buna sövme.
in campo
Gel de buna sövme.
Iñaki Williams.
Gel de buna sövme abi. Ben ne yapayım yani? Adam sol ayak. Solunu alıyorum. Plasa vuruyorum. Ne yapayım yani daha? Vallahi yoruldum ya. Şimdi ne geliyor? Atıyor işte. Geliyor atıyor yani. Ne diyeyim? Yani küfür edeceksin. Buna küfür edilir. Başka bir şey yapılmaz. Niye böyle oğlum bu oyun ya? Adam kalktı sonra nasıl hemen şey yaptı ya? Senin ananı avradını. Senin anneni.
Please make some noise as we teams to the pitch.
Arjantin. Takım isimleri niye görünmüyor? Donnarumma, Kante, Marchisio, Rooney, Voller. Nasıl bir takım oğlum ya?
Alisson, number 20.
Da <laughs> ya bu nasıl? Ya niye oğlum, niye? Neden ya? Anlatsana biraz. Niye acaba? Ben merak ettim. Niye ya? Adam uçuyor bu arada. Adam uçuyor yani. Felix, Di Maria'yı yapabilir miyim bilmiyorum da.
The owner of the blue car parked outside reception, please move it immediately. Thank you.
Mbappe. Biraz unlucky oldu. Evet, Olympique Lyon isim görünmüyor. Maldini, oha, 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 oha. Şimdiden dönmeye başladı bile adam. Biraz erken yedi ama. Ah be Mendy. Ulan bir de sonuna kadar bastım da ya. Bu maç bir tık sıkıntı beyler. Evet, bir tık sıkıntı bu adam. Bu adam kolay değil.
Marqué par
Kötü gol yedi ama adam kolay değil yani.
Kylian Mbappé.
Kral nereye gittin ya? Alt tarafı bir tane aşağı fake yaptık. Bu kadar yemezdin sen. Açtırıyor musun diyorlar. Ne diyorsun bu duruma? Kylian Mbappe.
Please welcome both teams to the pitch.
İyi oynadı. Kadrosunu görmedim bu arada ben ya. Kötü başladık ya. Ulan oradayım da. Aa, yapma, arkası dönüp vuruyor. Bu Morientes neymiş beyler ya? Bu Morientes neymiş oğlum ya? Arkası dönük attı işte, onu diyorum ya. Adam full baskı zaten. Full baskı adam bak. Offside. Allah'ım. Sakinleşeceğim ya. Sakinim yani. Ah, götür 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 götür.
Manyak bu ha, manyak. İndir şunu. Ah be Ture ya. Oğlum ne yapıyorsunuz beyler? Biz bir şey diyeceğim. Biz Morientes'i niye tutamıyoruz? Morientes'te ne var abi? Ananın. Bu iyidir sanırım. Evet hadi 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 hadi. Aha offside yok. Aa. Gol. Hadi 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 abi senin için döndük hadi. Oğlum bak çıktım çıktım ultra ataktan çıktım Allah aşkına. Ya sağınla vur. Sağınla vur ya. Ya. Abi yapmayın ya. Vallahi yani şu oyunu bak Allah aşkına. Ya bırak vallahi bırak ya. Bırak. Gerçekten bırak oynamayalım. Yani bu oyunu rakipten izleyin abi. Şey olur. Onu da atamadık. Rakipten izleyin ne çok kolay bir oyun dersiniz. Benden izleyin var ya gol atmak ne kadar zor dersiniz ya. Bu ne kadar saçma bir şey ya. Yapacak bir şey yok abi. Olmuyor. Olmuyor anasını. Yok ben yenemiyorum. Bilmiyorum ne eksik bilmiyorum ama en sonunda ben kafayı yiyeceğim ya. Ben böyle kaç tane maç kaybediyorum ya. Bunlar kazanman gereken. Bu maç bildiğin atıyorum Fenerbahçe ile İstanbulspor maçı ya. Bunu yenemeyeceksen ne anlamı var ki? Ya tamam arada bir yenilirsin. Bu gerçek futbolda da var da bu artık her seferinde böyle oluyor yani.
Sulle tribune, fatevi sentire presente, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo.
Neyse. Tamam. Forvet'te kim var? Şey değil mi? Moskin var. Orada ne oldu?
Oradayım. Yapacak bir şey yok abi. Oradan sonrası oyuncunun aptallığı. Yapacak bir şey yok abi. Olmuyor ya, olmuyor. Keşke sadece content oyunu olsa ya bu ya. Gameplay oyunu olmasa. Böyle sürekli fodder modur alsak, iyi kartlar çıkarmaya çalışsak. Bizi manyak ettiler bu oğlum ya. Ya vallahi bak en çok sıkıldığım şeyler şunlar ya. Geri zekalı, geri zekalı playler ya. At abi at, sen at. Vallahi sen at ya, at at. Şerif tam listeyi yayınladı aynen. Yani tamamen sol analog driblingi. Penaltı. Abi Mbappe'ye at. Sana şöyle bir şey yapacağım ya, dur. Gol olabilir de olmayabilir de. Oldu. Fransa. Oğlum oyun ismi niye yok şu anda? Koulibaly, Kante, Dalglish, Haaland. Sıkıntı kadro abi, korkarım. Heh, gidiyor. Ha, bak aynen meta bu işte. Adamın defansa bak ya. Ha o EA'in yayında verdiği token'da abi. Zayıf ayağı 3 bu adamın. Gel de inan. Sizce hangisi?
Bir bunu da bir deneyeceğim ya biraz. Zaten kaç? Son iki maçımız. İki maçı da bunda oynayacağım ya. Co-op'a alınca öyle ne bileyim şey falan olmadı. Aşağı. Ya yeme be. Yeme be oğlum ya. GG.
Goal for the hosts, number 20, Erling Haaland.
Bir tane Haaland'ı savunamıyoruz. Ben de kötüyüm. Ben de yani şey yapamadım ya.
Alan Number 17,
Veremedim kendimi bugün. Çok yani yediğim gollere bakarsanız çok saçma sapan <laughs> hatalar yani.
number 4, Alphonso Davies. Alex O'Neill, Alex O'Neill, can you please return to your vehicle? Your lights are on.
Yorgunluk diyelim. Attığı pasa bak.
Goal.
Şimdi bak buradan çıkaracağımız sonuç şu. Birincisi biz hep böyle adamlara yeniliyoruz. Bak vallahi bizim yenildiğimiz adamlar bu tarz. Yani bak sen bana mesela çık dedin abi, ben bu maçın böyle olacağını biliyorum. Çünkü oynadığımız bütün maçlar böyle. Rakipler zaten bizi böyle yeniyor, anladın mı? Bir şey oluyor. Rakip sen diyorum ya zaten, rakip senden kötü ama yeniliyorsun. Bu rakip de aynı öyleydi. Yani ben dümdüz koşan Haaland'ı tutamıyorsun abi. Ondan sonra ben baskı açtım. İkinci yarı ben baskı açtım. Abi çıkmayacaksın. Ben diyorum ya bak 3 kaç 6 mı galibiyet mi olduk? 3 mağlubiyet aldık. 3 mağlubiyet aldığımızda rakibimiz bizden iyi değildi. İkisi bizden kötüydü hatta. Bir tanesi için denk diyebilirim. Bizden iyi değildi. O yüzden hiçbir zaman çıkmamak lazım. Zaten kaybettiğimiz maçlarda bunlar. İşte bunları kaybediyoruz. Bilmiyorum. Bunları kazanmamız lazım. Bak bu sefer başarabildik. Ama illa 6-2 aynen script. Bravo. Aynen öyle script. İlla mesela 6-2 geri mi düşmemiz lazım? Yani oyun bu maçı ayarlamış belli. 6-2 sen geri düşeceksin, oradan kazanacaksın çıkmazsan. Ne diyeyim abi yani? Bu oyun böyle.